Evet. Yunus abisi Yaşar'a tarak getirdi, tarıyor. Kuaför servisi.
Güzel bak.
Evet. O da mutlu. Heh.
Geç şöyle götür.
Oh, oh.
Dur dur. Yaşar. Gel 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 kaçma gel.
Ormana kuaför geldi.
Heh, dur kafam.
Sana olmaz, sana olmaz. Karamel de geliyor. Bugün cumartesi sabahı erkenden arkadaşlarımı beslemeye geldim. Tabii etrafta kimse yok. Bomboş etraf. Hava yağmurlu. Afiyet bal şeker olsun. Bu iki kardeş kalmış. Artık kardeş oldular bunlar. Beraber yaşıyorlar. Yaşar'a Üminex verdim. Multivitamin verdim bir tane de kıymanın içinde. Bir de onlara konserve açtım. Böyle üç tane yiyorlar. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Çok teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye. Dur biraz daha var. Açayım Yaşar'cığım. Al bakalım. Ye sen. Bardağı içinde. Dur bakalım şöyle çıkarayım da kaşıklarını çekmek zor oluyor. Bugün yağmurlu bir hava var.
Arayalım mı maske?
Artık bu kardeşler de kaçmıyor. Sadece bundan bir tane daha sarı var ve beyaz var. Onlar aşağıda, onlar kaçıyor bir. Şurada aşağıda duruyorlar. Sarı bak yatıyor orada, beyaz da aşağıda. Onlar kaçıyor. Onları da koyuyorum ama bunlara da böyle bugün teşekkür ederim Selda hanımefendinin yardımıyla süt aldık. Ondan sonra can dostu bir hocam bizlere
Maske. Elleme maske ya.
şey lapa için un göndermişti. Onu aldık. Süt, mama, konserve karıştırdık. Güzelce yiyorlar. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Tam maske geldi yanlarına.
Yaşlar maşallah var. Hepsi can.
Afiyet olsun bakalım.
Beyaz da çok tatlıymış. Hadi beyaz olsun.
Seviyorlar ya. Maşallah. Sevgili arkadaşlar, bugün Yaşar'ı tarıyoruz. Yaşar taranırken çok mutlu oluyor sevgili arkadaşlar. Yaşar kıymetlimiz. Ormanın en kıymetli canlarından, hepsi kıymetli ama bebek olduğu için Yaşar çok kıymetli. Hepsi, hepsi çok kıymetli.
Gel beyazcığım sen de gel. Gel sen de ye gel. Gel kaçma sen. Alın bir tane daha açtım ben.
Biraz su. Buraya mı?
Evet oraya dökün, karıştırın.
Niye oraya koymuyorsun?
De, şuna da dökeriz. Tamam. Şimdi gelip buna dökün. Hiç sorun değil.
Çekil.
Ama onu da karıştırıver abi. Çünkü hava onları direkt yiyor.
Abi buna biraz su dökmek lazım.
Evet. Şey mi?
Ben vereyim bir dakika su. Durun çocuklar. Bu Yaşar pek tatlı anacığım. Ah bol bol. Hey.
Yeter. Buna dökme.
Tamam. Ah!
Yapma.
Elleme. Ne kadar haydutsun.
Cam göz yapma kızım.
Yapma.
Yapma. Lütfen. Yapma. Tamam. Çok güzel. Burada bir tane daha konserve var.
Aynı aynı al, aynı aynı yap.
Evet yap. Zeyt şey verin. Zeytin yeri onu.
Al zeytin, aynı aynı yap.
Evet zeytine verin, o götürür yapar.
Al zeytinime.
Zeytin uzağa götürme, geri alırım senden.
Alayım Kadir Bey. Kadir Bey.
Heh. Heh, şunu da alın. Heh.
Bu iki gariban orada kaldı. Onlar da gelsin.
Yiyecek onlar da şimdi. Bir bitirince bunu. Bugün cumartesi akşamüstü. Selda hanımefendiye çok teşekkür ederim. Buraya da gene süt getirdik, konserve getirdik, mama getirdik. Güzelce karıştırdık hepsini.
Güçlü gel.
Evet.
Gel güçlücüğüm. Gel aşkım. Bol bol yiyin.
Hepsini evet. Hepsini böyle az az koyduk. Konserve, süt, su ve mama. Yal gibi oldu. Et de olunca içerisinde konserve güzel oldu.
Toşi. Ye hadi bol bol yiyin.
Afiyet bal şeker olsun. Gel sen. Gel güçlü. Sen şunu ye.
Güçlü'ye bir tane konserve açayım.
Gel. Olur. Dur biraz yesinler ondan sonra. Biraz karnını doyursunlar.
Değerli yerde.
Neyse soğuk kesildi.
Nasıl?
Soğuk kesildi diyorum.
Evet evet evet, hava güzelleşti.
Yani. Yani sabah soğuktu. Şimdi hava daha iyi.
Salkım!
Salkım gelir şimdi, ben çağırırım.
Salkım yok ya.
Salkım öbür tarafta duvarın orada kaldı herhalde. O Beşiktaş tazı minik siyah da öbür tarafta. Onlara da götürürüm giderken mama.
Saçak ne güzel yatıyordun geç. altı yüz liralık alın bunlara.
Alırım alırım. Konserve alırız gene, sıkıntı yok.
Kaç, kaç tane oluyorsa bilmiyorum ben.
Ha.
Bugün Muhalle Hanım'a gitseydim. O da des- destek olurdu.
Afiyet olsun bakalım. Hı hı. Oo, siz değerliye ve güçlüye verin tarçına.
Sürmeli gel. Gel sürmeli.
Adam Karaşirin oradan buradan arkadan sıraya geçiyor öne. Evet. Güçlü de sıra.
Güçlü'nün burnu ne kadar güzel, simsiyah.
Evet.
Ay, Tarçın'ın da bakışları acayip mahzun.
Öldürüyor insanı, duygu sömürüsü.
Evet, çok içli bakıyor.
Bir de görüntüsü öyle onun.
Fittoş da ayrı bir güzel. Hey!
Yapma. Kim yaptı onu?
Beni korkutmayın öyle.
Arkadaşlar bak hepimizi korkutuyorsunuz.
Hepinize yetecek kadar var.
Evet. Gene açacağız, meraklanmayın.
Bol, bol bol var. Beni düşüreceksiniz.
Evet. Evet bak o kayalıkların oraya sürmeyin. Al kardeş. Allah'ım sizi konserve yiyeceğim diye sizi kayalıkların oraya arkaya sürüyorlar.
Bunu artık aynı ayna yaptırmıyor muyuz?
Verin verin. Kara şeye verin. Kaşlıya verin.
Tamam. Hepsi can, hepsi ciğer.
Yemek sonrası sevgi saati. Ama fıttırık beni de sevin dedi tek elinizle.
Evet, bana da iyi geliyor.
Ha tamam. Bir elinize evet.
Öyle mi dedi?
O bırakınca hemen şey yapıyor.
Bakıyor mu?
Hmm.
Kıskanırlar Tarçın.
Tarçın da öyle. Bir elde tarçın da olacak.
Evet.
Afiyet olsun bakayım. O ne?
Ama ne güzel oldu ya.
Hı hı. Sevgi saati. Yiyin bakalım. Oynayın bakalım arkadaşlar. Sevinin güzelce.
Tarçın. Tarçın. Fittoş.
Yemek sonrası sevgi saati. Yemeğe gelmesin. Afiyet bal şeker olsun bakın. Yaşar'a da parça etli konservesini verdik. Şimdi güzelce yiyor. Sevda ablası da taradı. Bir taraftan da seviyor.
Evet. Yaşar'ın iştahı var maşallah.
Evet.
Yaşar'ın mama kabıyla bugün çoraplarımız aynı.
Evet.
<laughs> Yaşar'ın.
Kırmızı kırmızı.
Evet, bugün Yaşar'ın mama kabıyla çoraplarımız aynı. Bugün işçi kıyafetiyle geldik.
Çok teşekkür ederiz Selda hanımefendiye. Allah'ım zeytin ve kömür kardeşler.
Hiç yemediniz sanki.
Yaşar'ınkinden acık tırtıklayayım.
Afiyet olsun. Ye bakalım.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet. Sabah akşam besliyoruz. Kendisini toparlasın. yirmi sekizinde de ikinci karması var. Ondan sonra artık her şey kendi kaderi ve Allah'a kalmış.
Kadir Bey'in e, gayretleriyle Yüce Mevlam'ın verdiği şifayla Yaşar yaşıyor.
Gelin bu tarafa arkadaşlar. Evet. Bugün çok teşekkür ederim.
Sevginin de büyük gücü var.
Bugün çok teşekkür ederim Selda hanımefendiye. Bizlere mama getirdi, konserve getirdi. Yunus abime de çok teşekkür ederim. Bizleri buraya kadar taşıdı.
Sütleri de var.
Evet. Süt, mama, konserve hepsini karıştırdık bir güzel. Afiyet bal şeker olsun bakın.
Yunus Bey.